Merhaba arkadaşlar, kendi kanalınıza hoş geldiniz. Hikayemiz böyle başlıyor.
Ben Aslı, sessiz bir mahallede herkesin birbirini tanıdığı o dar sokaklarda büyüdüm. Çocukken bu mahalle bana bir masal diyarı gibi gelirdi. Komşularımızın bahçelerinden yayılan çiçek kokuları, sokaklarda oynayan çocukların kahkahaları, her şey bu kadar güzel ve güvenli görünürken bile bazen bir şeylerin ters olduğunu hissederdim. Ama o zamanlar bu hislerin ne olduğunu açıklayamazdım. Mahallemizin sevilen bir siması vardı. Mehmet amca yaşı elliyi geçmiş, düzgün giyimli, yardımsever bir adamdı. Herkes onun iyiliğinden bahsederdi. Annem bile bazen Mehmet Bey gibisi az bulunur derdi. Babam Mehmet amcayı sevmezdi. Ama babamın eve geliş saatleri çok geç olduğundan mahallede neler döndüğünden bir haberdi. Benim çocukluğumda Mehmet amca bana hep fazla ilgiliydi. İlkokula başladığım gün beni okula götürmek için gönüllü olmuştu. Bir yandan bu ilgisine minnet duyuyordum. Çünkü çocuk aklımla bunun özel bir şey olduğunu sanıyordum. Ama bir yandan da bazen o bakışlarının çok uzun sürdüğünü fark ediyor ve içim garip bir şekilde huzursuz oluyordu. Yıllar geçti, büyüdüm. Ortaokuldan sonra liseye başladığımda Mehmet amcanın ilgisi daha da arttı. Annem bazen onun ilgisini normal karşılar, seni bir baba gibi seviyor derdi. Ama ben hiçbir zaman onun bana baba gibi davrandığını düşünmedim. Bakışlarında, hareketlerinde beni huzursuz eden bir şey vardı. Bir gün yaz tatilindeyiz. Kapıyı açtım. Gülümseyerek içeri girdi. Elinde poşetler vardı. Annen gönderdi. Biraz meyve bıraktım dedi. Ettim ama içimde bir rahatsızlık vardı. Sonrasında mutfağa geçti. Tezgahın üzerindeki meyveleri yerleştirmeye başladı. Ben de arkasından gidip ona yardım etmeye çalıştım. O sırada yüzüme dikkatle baktı. Aslı dedi, sesinde garip bir tını vardı. Ne kadar büyümüşsün. Artık genç bir kız oldun. Donup kaldım. Söyledikleri bana rahatsızlık vermişti. Ama bunu nasıl ifade edeceğimi bilmiyordum. O an beni omzumdan tutup kendisine doğru çevirdi. Sana bir sır vereceğim ama kimseye söylemeyeceksin dedi. Gülümsemesi sevimli değil, ürkütücüydü. Onun gözlerindeki tuhaf ifadeyi hatırlıyorum. O anın gerçekliği sanki zamanla bulanıklaşması açığa çıkmıştı. O an nasıl acı çektiğimi daha hatırlayamıyorum. Bağırmaya çalıştığımda ağzımı kapattı. Baygınlık geçiriyor, nefes alamıyordum. O gün yaşananları tam olarak hatırlamak istemiyorum. İçimdeki boşluk ve sessizlik günlerce sürdü. Mehmet amcanın o tehditkar fısıltıları hala kulağımda yankılanıyordu, toparlanıp kaşlarını çatarak. Birine bir şey söylersen anneni zor durumda bırakırım. Babanın sinirli olduğunu biliyorsun, değil mi? Ne olursa olsun beni dinlemen lazım. O günden sonra hiçbir şey aynı olmadı mahallede. Herkes onu övgülerle anarken ben kendi içimde kaybolmuştum.
Olanları anneme ya da bir başkasına anlatmayı düşündüm. Ama Mehmet amcanın söyledikleri beni susturmuş. Ya doğruysa, ya söylediklerini yaparsa. Günler, haftalar geçti. O bana sanki hiçbir şey olmamış gibi davranmaya devam etti. Ama her fırsat, hatta tehditlerini hatırlatmayı ihmal etmedi. Onun adımlarını evin önünde duyduğumda bile midem bulanıyordu. Kendimden nefret ediyordum. Bir şey yapmam gerektiğini biliyordum. Ama nasıl hayatım o günlerde bir sırlar yumağına dönüştü. Kimse benim ne yaşadığımı bilmiyordu. Belki de bilmek istemezler. Annem işten geldiğinde ona sarılmak isterdim. Ama boğazımdaki düğüm izin vermezdi. Olanları anlatmanın anneme neler yapacağını düşündüğümde içime kapanıyordu. Böylece sessizlik benim en yakın arkadaşım oldu. O günler beni değiştiren günlerdi. Hayatımdaki o an her şeyi sonsuza dek karanlığa gömmüştür. O günden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Evimiz bana bir zamanlar güvenli bir sığınak gibi gelirdi. Şimdi ise bir tuzak olmuştu. Mehmet amcanın her an kapıyı çalabileceği düşüncesi beni yutuyordu. Kalbim sürekli hızlı hızlı atıyor. İçimdeki korku her geçen gün büyüyordu. Geceleri uyuyamıyor, uyuduğumda ise kabuslar beni uykumdan çekip alıyordu. Mehmet amca beni yalnız yakalamak için fırsat kolluyordu. Bunu hissediyordum. Mahalledeki o sıcak havayı, şimdi soğuk bir tehdit bulutunun sardığını düşünecek kadar paranoya aktım. Annem bu sırada hiçbir şey fark etmiyordu. İşten döndüğünde yorgun olur, televizyonun karşısına geçip sessizce bir şeyler izlerdi. Ona bir şey söylemek istiyordum ama Mehmet amcanın tehditleri zihnimde yankılanıyordu. Kimseye bir şey söyleme, annen işinden olur, baban da hapse girer. Bunlar doğru olamazdı. Değil mi ama? Ya doğruysa ya söylediklerini yaparsa bu korku beni susturuyor. Bir gün annem işteyken Mehmet amca tekrar geldi. Kapıyı açmamaya karar vermiştim ama içeriden beni duyduğunu biliyordum. Kapının önünde bekledi Aslı. Kapıyı aç, sadece konuşacağız dedi. Sesindeki sabırsızlık beni iyice korkutmuştu. Kapının arkasında sessizce durdum. Nefes bile alamadım. Bir süre sonra pes etmiş gibi görünerek uzaklaştı. Ancak pencereden baktığımda köşe başında durduğunu gördüm. Bekliyordu. O günden sonra evde daha temkinli olmaya başladım. Kapıyı kilitliyor, perdeleri kapatıyordum ama kaçış mümkün değildi. Mehmet amca bir şekilde her zaman yolunu buluyordu. Bir başka gün mahalledeki küçük marketten dönüyordum. Elimdeki torbayla hızlı hızlı yürüyordum. Ama adımlarım arkamdan takip edildiğini hissettim. Döndüğümde Mehmet amcanın olduğunu gördüm. Gülümseyerek bana yaklaştı.
Korkmana gerek yok kızım, dedi. Sadece sana yardım etmek istiyorum. Bu sırrı birlikte taşıyabiliriz. Sana zarar verecek bir şey yapmam. Ama o sözler bile ürkütücüydü. Yardım etmek mi? Bana zarar vermemek mi? Zaten beni mahveden o değil miydi? O an elimdeki torbaları düşürdüm. Bacaklarımın titrediğini hissediyordum. Bana daha fazla yaklaşmasın diye bir adım geri çekildim ama o durmadı. Etrafımızda kimse yoktu. Sokağın bu kadar sessiz olduğunu daha önce hiç fark etmemiştim. Bak Aslı, dedi yumuşak ama tehdit dolu bir sesle, bu sır ikimizin arasında kalacak. Eğer birine anlatırsan ne yapacağımı biliyorsun. Aileni zor durumda bırakırım. Bunu ikimiz de istemeyiz, değil mi? Sanki bir bataklığa saplanmış gibiydim. Ne kadar çabalarsam çabalayayım, bu karanlık beni içine çekiyordu. Sustum, her gün biraz daha ağırlaşıyor. Okulda bile odaklanamıyorum. Öğretmenim birkaç kez dalgınlığım fark etti ama ben yalnızca biraz yorgunum diyebildim. Gerçeği söylemek utancımı ifşa etmek demekti. İnsanlar bana inanır mıydı? Mehmet amca gibi bir adamın böyle şeyler yapabileceğine inanırlar mıydı? İnanmazlardı. Onun o sahte gülümsemesi, mahalleye yaptığı yardımlar, herkes onun ne kadar iyi bir insan olduğuna inanmıştı. Bir gün okuldan döndüğümde annem beni mutfağa çağırdı. Mehmet amcanın biraz sonra uğrayacağını söyledi. Kalbim sıkıştı. Ne için diye sordum. Sesim titriyordu. Evin ufak tamir işleri varmış, bakacakmış dedi. Annem umursamaz bir şekilde. Ne yapacağımı bilmiyordum. Ona engel olamazdım ama evde kalmak istemiyordum. Mehmet amca geldiğinde odama kapandım. Ancak çok geçmeden kapım çalındı. Aslı, bir dakika gelir misin? Bir şey konuşacağım dedi. Annem dışarıda bir komşuya gitmişti. Bunu biliyordum. Kapıyı açmamak için direndim ama sonunda o kapıyı açtı. İçeri girerken gözlerindeki o tehditkar ifade, "Gün beni bu kadar zor durumda bırakmasan diyorum," dedi, bak, her şey daha kolay olabilir. Sesindeki sakinlik, sanki onun yaptıklarını normalleştirici atıldı. Bu sefer bağırmaya başladığım anda boğazımı öyle bir sıktı ki, soluk borum kırılacak sandım. Ağlayarak elimle durmasını işaret ettikten sonra onun bana yapacaklarına göz yumdum. Aslında beni susturan sadece Mehmet amcanın tehditleri değil, kendi utancımdan günlerde bile sustum. Bundan sonra hayatım tamamen değişmişti. Günlük rutinim sabah okula gitmek, akşam eve gelmek ve odama kapanmaktan ibaretti. İnsanların gözlerine bakamıyordum. Herkes normal hayatına devam ederken ben kendi kabusumda kaybolmuştum. Artık geceler daha uzun, günler daha kasvetli. Mehmet amcanın yüzü aklımdan hiç zihnimde her sabah uyanmak bir mücadeleye dönüşmüştü.
Aynaya baktığımda gördüğüm yüz bana ait değilmiş gibi hissediyordum. Sanki bambaşka birine dönüşmüştü. Eskiden tanıdığım Aslı yoktu artık. Mehmet amca mahallede hala o saygın adam rolünü sürdürüyordu. İnsanlara yardım ediyor, çocuklara şeker dağıtıyordu. Onun yüzüne bakan kimse bu maskenin ardındaki gerçek yüzünü göremezdi. Ama ben görüyordum. O in ardındaki korkunç gerçeği sadece ben biliyordum. Bir gün okuldan dönerken mahallede birkaç kadının toplandığını gördüm. Mehmet amcanın adını duyunca içgüdüsel olarak durdum ve kulak kesildim. Ne kadar iyi bir insan diyorlardı. Geçen gün bizim eve de yardım etti. Allah razı olsun, midem bulandı. Onlara gerçeği anlatmayı düşündüm. O adamın kim olduğunu bilmiyorsunuz diye ağırmak istedim ama sesim boğazıma düğümlendi. Onlara bunu söylesem bana inanırlar mıydı yoksa herkes beni suçlar mıydı? Bu korku beni susturuyor. Evde her şey daha da zorlaşmıştır. Mehmet amca fırsat buldukça gelmeye devam ediyordu. Annem onun ne kadar yardımsever olduğunu söylerken ben her defasında kendimi daha da küçülmüş hissediyordum. Anneme anlatmaya çalışmayı düşünüyordum ama onun yüzündeki huzuru bozmak istemiyordum. Ya beni suçlarsa, ya ona inanmazsa? Kafamın içinde bu düşünceler dönüp duruyordu. Bir gece artık dayanamıyordum. Yatağımda yatarken gözyaşlarım yastığıma aktı, içimdeki sessiz çığlıklar beni boğuyordu. Bu sessizlik ne kadar daha sürebilir insan, ne kadar dayanabilir? O an bir karar verdim. Kendi içimde bir savaş başlatacaktır. Mehmet amcayı durdurmalıyız. Ertesi gün okuldan sonra kitapçıya gittim. Orada okuduğum bir dergide bir yardım hattından bahsediliyordu, kadınlar ve genç kızlar için destek hattı telefon numarasını aklıma kazıdım. Bu benim için bir umut ışığıydı ama yine de korkuyordum. Ya beni bulurlarsa, ya beni kimse koruyamazsam? Cesaretimi toplamak için günler geçti. Her defasında telefonun başına oturup numarayı çevirmeye karar veriyordum. Ama elim geri çekiliyordu. Bir gece yine uyuyamıyordum. Gözlerimi tavana dikip düşünüyordum. Bu sessizlikle yaşamaya devam edemezdim. En sonunda telefonumu elime aldım ve numarayı çevirdim. Ellerim titriyordu. Telefonun diğer ucundaki kadın sıcak ve sakin bir sesle konuştu. "Merhaba, size nasıl yardımcı olabilirim?" İlk başta kelimeler ağzımdan dökülmedi ama sonra birden her şey dökülüverdi. Benim başıma kötü bir şey geldi ama kimseye söyleyemem dedim. Kadın beni dikkatle dinledi. Hiçbir şey söylemeden anlatmaya devam ettim. Yaşadıklarımı, korkularımı, tehditleri. Telefon kapandığında içimde bir rahatlama hissetmiştim ama aynı zamanda bir korku vardı. Şimdi ne olacaktı? Bana yardım edebilirler miydi? Ya bu iş daha da kötüye giderse? Ama o kadın bana cesaret vermişti. Sana yardım edeceğiz. Yalnız değilsin. O andan sonra içimde bir kıvılcım yandı. Daha güçlü olmalıydım. Mehmet amcanın beni susturması izin veremezdim. Sessiz kalmaya devam edemezdim.
O an anladım ki benim hikayem sadece bir başlangıçtı. Mehmet amca beni susturmuş ama artık daha fazla sessiz kalmayacaktı. Bu karar benim için bir dönüm noktasıydı. Hayatımı geri almak için ilk adımı atmıştım ama önümüzdeki günlerin ne getireceğini bilmiyordum. Korkularım hala vardı ama artık yalnız olmadığımı biliyordum. Telefon görüşmesinden sonra zihnimdeki ağırlık biraz hafiflemiş ama bu sadece başlangıçtı. Savaş asıl şimdi başlıyordu. Destek hattından arayan kadın bana adım adım ne yapmam gerektiğini anlatmıştı. Her şey dikkatlice planlanmalıydı. Öncelikle yaşadıklarımı belgeleme gerekiyordu. O an aklıma Mehmet amcanın söyledikleri, yaptıkları geldi. Küçük bir defter aldım ve her şeyi yazmaya başladım. Yazdıkça sanki yüklerimden bir parça daha yapayım, bu adamdan kurtulmalıyım. Bir gün okuldan döndüğümde annemle oturup konuşmaya karar verdim. Olanları ona anlatmalıyım. Bu kolay değildi. Annem yorgun bir şekilde mutfakta yemek hazırlıyordu. Yanına oturdum ve derin bir nefes aldım. "Anne, sana bir şey söylemem lazım" dedim. Annem başını çevirip yüzüme baktı. "Ne oldu Aslı? Bir şey mi?" Canını sıktı. Ne diyeceğimi bilemiyordum. Kelimeler ağzımdan dökülüyordu. Bir an gözlerim doldu ama geri durmadım. Her şeyi anlattım. Mehmet amcanın yaptığı her şeyi, söylediği tehditleri, korkularımı. Annemin yüz ifadesi yavaş yavaş değişiyordu. Gözleri şaşkınlıkla büyüdü. Ardından yerini öfkeye bıraktı. "Nasıl, nasıl böyle bir şey olabilir?" dedi. İlk başta inanmaz gibi göründü. Ama gözlerimdeki korkuyu gördüğünde sessizleşti. Onu böyle görmeyi beklememiş şaşkınlığı ve öfkesi o kadar belirgindi ki bir an pişmanlık hissettim. Ama doğru olanı yaptığımı biliyordum. Annem o gece babama her şeyi anlattı. Babam ilk başta öfkesini kontrol edemedi. Mehmet amcanın mahalledeki konumunu düşünerek nasıl bir adım atmamız gerektiğini konuşmaya başladılar. Ertesi sabah destek hattından verilen önerilere göre karakola gitmeye karar verdik. Babam ve annem yanımdaydı. O karakolun kapısından içeri girerken bacaklarım titriyordu. Ama artık geri dönüş yoktu. Polise her şeyi anlattım. Mehmet amcanın tehditlerini, yaptıklarını, beni nasıl susturmaya çalıştığını, her bir detayı en ince ayrıntısına kadar verdim. Söylediklerim kaydedildi ve dava süreci başladı. Bu süreç kolay olmadı. Mehmet amcanın savunmaları, mahalledeki insanların şok edici bakışları, herkesin onun ne kadar iyi biri olduğuna inanması beni daha da yordu. Ancak sessiz kalmak bir seçenek değildi. Artık susturulmaya izin vermeyecektim. Günler geçti, aylar geçti. Mehmet amca mahkemeye çıkarıldı ve suçları kanıtlandı. Mahkemede yüzünü görmek benim için korkutucuydu. Ama aynı zamanda bir meydan okumayı, onun o sahte tehditkar bakışlarına rağmen dik durmaya çalıştım. O an kendime bir söz verdim. Bu adam benim hayatımı mahvetti ama benim cesaretim onun hayatını mahvedecek. Sonunda adalet yerini buldu.
Mehmet amca ceza aldı ve tutuklandı. Mahallede hala insanlar onun suçsuz olduğuna inanmaya çalışıyordu. Ama bu artık umurumda değildi. Ben özgürdüm. Onun gölgesi altında yaşamıyordum. Bu süreç bana şunu öğretti. Susmak, korkunun büyümesine izin vermekti. Ama konuşmak direnmek, mücadele etmek. İşte bunlar beni özgürleştirdi. Mehmet amcanın yarattığı karanlığa karşı kazandığım bu savaş, hayatım boyunca unutamayacağım bir ders oldu. Artık kendimi yeniden bulmaya başladım. Yaşadığım travmayı, bu karanlık günleri geride bırakmak zor olsa da biliyordum ki ben o sessiz korkmuş kız değildim. Artık daha güçlü bir Aslı vardı.
Hikayenin sonu, umarım ki bizim hikayeni sevmişsiniz ve arkadaşlarımıza gönderip ve bizi destek edersiniz. Ve bizi like ve aboneyine destek edersiniz.